Ha? Ha, okay. Okay, thank you. Bye bye. Bugün İran'daki, Tahran'daki 4. günüm oluyor. Ben geldikten ertesi değil bir sonraki günü Perşembe gününe denk geldi. Burada hafta sonları Perşembe ve Cuma günleri oluyormuş. Yani bizdeki bildiğiniz o cumartesi, pazar hafta sonu tatili burada Perşembe ve Cuma günleri oluyor. Perşembe, Cuma günü hafta sonu tatili olduğu için birçok yer kapalı olduğu için etrafı, çevreyi gezemedim henüz. Biz de arkadaşlarla burada misafir olduğum arkadaşım ve arkadaşlarıyla beraber güzel böyle bir kampa gittik. Kamp çok güzeldi. Bir gece kaldık yalnızca. 2 gün geçirdik.
راحت ترین برگا نظرم تو اوج.
Hava böyle o kadar sıcak ve kurak ki şuralarda hep böyle kuru otlar, hiçbir şey yok. Şu an bulunduğumuz yer de öyle. Ama şuraya bakıyorsun, tam bir nehir var. Tam da o nehirin zaten kenarında çadır atmıştık. Onun etrafı böyle yemyeşil. Yani sanki buradaki bir vaha gibi. Bir tek orası yeşillik, geri kalan her yer kupkuru. 40 dakikalık yürüyüşün ardından mağaraya geldik.
Şimdi içeriye giriyoruz. Bayağı bir derinmiş mağara. O yüzden kafa lambalarımızı da yanımıza aldık. İçeriye gidiyoruz. Hiçbir şekilde içeride ışık yok. Tamamen böyle kendi ışığımızla ilerliyoruz. Bayağı dik merdivenleri var ve içerisi soğuk. Dışarısı yanıyor olmasına rağmen içerisi buz gibi.
یعنی که بنبست شد که.
O kadar derin ve karanlık bir mağaraydı ki oldukça heyecan verici oldu bizim için. Kamp yaptık, nehre girdik, derede yüzdük falan. Hafta sonunu böylelikle geçirdim. Daha henüz Tahran'ı gezmiş değilim anlayacağınız. Sonunda bugün artık Tahran'ı gezmeye başlıyorum. Metro ile beraber ilk durağımız olan İran deyince aklımıza gelen ilk şeylerden birisi tabii ki İran halısı. İran halılarını görmeye gidiyoruz. Halı müzesine kadar yaklaşık 10 dakikalık bir yürüyüş mesafemiz var. 10 dakika böyle birazcık yürüyelim. Size de hem etrafı göstereyim istiyorum. Burası bayağı buranın, Tahran'ın en merkezi noktalarından birisi. Büyük bir meydanı var. Trafik inanılmaz karışık yani. İnsanlar trafik kurallarına uymuyorlar. Sağdan soldan sinyal vermeden sağlı sollu ilerleyebiliyorlar. Buraya İran'a kendi aracınızla gelebilirsiniz ama pek böyle tavsiye edilebilecek bir şey değil. Çünkü bayağı bir kaza geçirebilirsiniz. Şehir bayağı kalabalık. Tahran yaklaşık 17-18 milyonluk bir nüfusa sahip. Herkes de araba kullanıyor. Yani bir kişi de dememiş ben araba almayayım diye. Herkes aracını almış, kullanıyor. O yüzden araç trafiği karışık. Hava o kadar sıcak ki anlatamam. Tipim nasıl kaymış bilmiyorum ama oh, gerçekten sıcak. Neyse, şimdi geçen bölümde ziyaret ettiğim Parkı Lale. Yani Lale Parkı diyebiliriz. Bizdekiyle aynı isme sahip. Gidecek olduğumuz halı müzesi buranın içerisinde üst kısmında yer alıyor. Bu sıcakta gezilir mi ya? Sıcak insanı ayrı yoruyor. Değil mi kedi?
Değil mi? Parkın içinde enteresandır. Şöyle bir kulüp buldum. İçeride dayılar satranç oynuyor. Bütün masaların üzerinde bu tarz satranç damaları var. Satranç kulübüne çevirmişler.
مال توه. بده من بابا. لیاقت می‌خواد پیاده رو نگه داشتن.
آره.
آره عزیز من بیا.
می‌زدی؟
چیا؟
Where are you from?
I'm from Turkey.
Turkey?
Turkey. Yeah.
Uh-huh. You speak English very good.
Thank you. Your English also really good.
I've been in English language countries for many years.
Really? Which countries?
United States, Canada, Mexico, Mexico City.
Canada? Mexico? Wow.
دمت گرم ناموسن.
Really?
Uh-huh.
<laughs> Really cool.
I used to go to school there.
What?
I used to go to a school there.
Uh-huh.
I was a student for about 5 years.
Yeah. In United States?
Yes. I was graduated from there.
Oh, cool.
How many times you been in Iran?
Iran, it's my first time. Today is my fifth day.
First time. Uh-huh.
<laughs> Yeah.
Fifth day in first time.
Yeah.
In Tehran, just Tehran?
I have been just in Tehran.
Go to Isfahan, go to Shiraz.
Yes, I will.
Surely go and visit.
I will. Vallahi durum bu. <laughs>
یه بازی کن با.
No, no.
بازی.
Okay. <laughs> Thank you.
نه.
<laughs> Beni maça davet ettiler. Bayağı iyi çıktı. Ustasıymış zaten. Güzel kaybettim. Thank you.
No, play again if you want to.
Again? No, it's enough for today.
So now, okay, okay.
<laughs> Yes. Thank you so much for everything.
Yeah, you're welcome.
Have a good day.
You too.
Bye bye.
Bye.
Bye. Ayaküstü güzel yenildik. Neyse, <laughs> konu nerelere geldi bir bakayım dedim. Sağ olsunlar beni de maça davet ettiler. Bir el satranç oynadım. Ayaküstü çok güzel yenildim. Şimdi aldığımız yerden güne devam edebiliriz. Müzeye geldim fakat ya şu gördüğünüz alan, bu parmaklıkların arka tarafı müze. The museum is closed or open?
موزه
Yes.
تعطیله.
The carpet.
مشخص نیست.
Huh?
معلوم نیست.
No?
No.
Okay. Thank you. Bye bye.
Bye.
Koronadan dolayı hiçbir şekilde açık değilmiş. Yani o halıları görmek istiyorum gerçekten ama adam kapalı diyor. Neyse, dayılarla oynadığımız satrançla kaldık galiba.
Metro istasyonundan çıktım. Artık bu Tehran'ın büyük pazarının olduğu bölgeye geldim. Etraf çok gürültülü. Umarım sesim duyuluyordur. Şimdi biraz pazarı gezeceğiz. Yollarda genelde öyle bir trafiğe uyma gibi bir olay yok. Trafik ışığı da yok fazla. Işık olmayan yollar. Direkt atlamanız gerekiyor yola ki karşıya geçebilin. Şuradan meyve suyu gibi bir şeyler almak istiyorum. Hi. Do you have fruit juice?
Fruit, yes. Melon, mango, milk and banana, lemon. What do you want?
Orange?
Orange we don't have. This mango. Yeah.
Mango, I can have this.
Here? It's ready. Here you are. Every glass 20,000 toman. Two of this. God bless you.
Thank you.
It's ready?
Mango meyve suyu ve 20.000 tuman, yani 25.000 tuman 1 dolar yapıyor. 6 lira gibi bir fiyata denk geldi bu mango suyu. Normal bir fiyat. Keşke sırt çantalı geziyor olmasaydım da şu halılardan evime götürebilseydim. Gerçekten isterdim. Çok güzel gözüküyorlar. Sorry. How much is this one?
This one?
This?
The handmade, yeah.
Handmade.
1,055,000 toman. Dollar $62.
$62. All of them are handmade, I think.
Yeah, needle.
With the needle.
Yeah.
This how much?
$44.
Okay. Thank you so much. Have a good day. Halıya gerçekten bayıldım. Çok tatlı, çok şirin bir halı. Yani şu an hani sırt çantalı yoluma devam edecek olmasam, evime dönecek olsam mutlaka gerçekten alırdım. Değer bence. Ya bir de İran'dan alıp götürüyorsun. Hani her türlü anlamlı bir şey evinin bir köşesinde yer alacaktı. O yüzden isterdim yani.
Bayağı bir büyük. 1 dolara falan geldi sadece bu. Ama gerçekten devasa. Tadı da gerçekten güzel. Büyük çarşı 210 metrekareden oluşuyormuş. Tamamı böyle dekore edilmiş bir şekilde. 15. yüzyıldan beri hemen hemen buralarda varlığını sürdüren bir çarşı. Yani Tahran Pazarı burada varlığını uzun zamandır sürdürüyor. Şöyle bir sokaktan girelim bakalım. Sokakta çok fazla erkek var. Hatta şu an sokaktaki tek kadın benim. Acaba yanlış sokaklara falan mı giriyorum diyeceğim. Yok, iyi tamam. 2 tane kadın geldi. O zaman sorun yok demektir. Bazen yani bilmediğin sokaklar sonuçta giriyorsun rastgele yürüyorsun. Şöyle bir şey buldum. Parıl parıl. Bu memlekette bol bol cami göreceğiz zaten ama şöyle bir görünce durmak istedim. Tahran Pazar denilen bölgenin ortalarında sokak arasında rastgele karşıma çıkan bir cami. Adı da İmamzade Zeyt olarak geçen bir cami. Daha bir sürü cami göreceğiz bol bol. Camiden çıktığınızda direkt pazar sokağına giriyorsunuz zaten. Pazar baharat, işte meyve, farklı farklı işte kılık kıyafetler, kumaşlar, incik boncuk olduğu bir pazar.
Şimdi İmam Humeyni Camisi'ne geldim. Bu cami onlar için birazcık özel. Kapıda demir parmaklıklar var. Wow. Burası gerçekten güzel gözüküyor. Bir su içip şurada birazcık dinlenmek istiyorum. Sıcak insanı ayrı yoruyor. İçeriye doğru bakmak istiyorum.
لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم. فلا يحزنك قولهم. إنا نعلم ما يسرون.
İmam Humeyni Camii önceden Şah Camii olarak bilinirken 1979 yılında İran İslam Devrimi'nin lideri olan İmam Humeyni'nin adını almış. Kapalı Çarşı'nın kuzey kesiminde yer alıyor. Cami Kaçar döneminde inşa edilmiştir ve cami inşası tamamlandığında Tahran'daki en önemli mimari anıt olarak kabul edilmiştir. Caminin avlusuna kapalı çarşının çeşitli sokaklarından ulaşılabiliyor.
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا
İmam Hümeyni Camisi tam olarak bu pazar yerinin böyle ortasında birçok sokağına bağlanan bu şekilde kapıları var. Bildiğim yerler değil. Tabii ki de harita yardımıyla bulabiliyorum. Bu kapıyı niye böyle yapmışlar acaba?
Bayağı bildiğiniz kapalı çarşı diyebilirim yani buraya. Türkiye'de alışkınız bu tarz şeyleri görmeye zaten. Çok yabancısı değiliz bu tarz pazarların. Çok çeşitli baharatlar, böyle bitki çayları falan var. Fakat hangisi ne ne değil bilmiyorum. Zaten söylese bile bana tanıyabileceğimden emin değilim. Bir tek şunu biliyorum, şu Muhammedi çiçeği. Başka da bildiğim pek bir şey yok buradan. İnsanlar gerçekten çok sıcakkanlı ve çok içtenler. Hani gerçekten misafirperverlik ben burada gördüm. Misafir harbi harbi böyle başın tacı onlar için. Pazarın dışına çıkmak için o kadar çok yol aradım ki yani en sonunda çıkabildim artık. Dön dön dön, başım gerçekten böyle dönmeye başlamıştı. Neyse ki sonunda çıktım. Aman Allah'ım, bu sokaktan mı geçeceğim? Hani ne ışık var ne başka bir şey var hiçbir şekilde. O yüzden mecburen bu şekilde direkt yola atlamak zorundasın. Yoksa buradan geçme şansın yok hiçbir şekilde. Şimdi bir arkadaşımla buluşmaya Ekbatan'a gidiyorum. Bir süre güneşin böyle azalmasını bekleyeceğim. Daha sonra da Azadi Meydanı'na doğru gidiyoruz. Eğer açıksa Azadi Tower'ın içerisinde yerin altında bir müze varmış. O müzenin içerisini gezmek için bana bir arkadaşım eşlik edecek. Gitmek istediğin o kulenin etrafı tamamen böyle güneş, gölge görmeyen, güneşin altında olan yerler. Kafelerin olduğu bir bölgeye doğru gidiyorum. Ekbatan adında bir bölge. Arkadaşım buranın konumunu verdi bana. Burada bir kafe bulup oturacağım. Sonrasına bakarız. O ne ya? O ne ya?
Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Starbucks'ın amblemi var ama Starbucks değil. Bu konuda size anlatacağım çok enteresan bir hikaye var. Zamanında buraya rejim geldikten sonra burayı değiştirmek istiyorlar. Tabii bu yıllar yıllar öncesinde İran bu şekilde kapalı bir ülke değildi. Rejim değiştikten sonra, yani ülke birazcık kapanmaya başladıktan sonra bu bütün büyük markalar, McDonald's'lar, işte Starbucks'lar, ondan sonra Burger King'ler gibi böyle bu tarz dünya markaları ülkeyi terk etmişler. Ülkeyi terk ettikten sonra bu tarz markalar hep ülkeyi terk etmesine rağmen ülkenin yerel halkı biraz simge değişikliği, biraz isim değişikliğiyle kopyalarını üretmişler. Biz de madem burada arkadaşı bekleyebiliriz. Look like magical.
<laughs>
Really magical wheel.
I have always go like with car around it, go somewhere.
But you didn't went from here.
I wasn't walked through it, never. It's my first walking through this. It is good.
Bir süre kahvemi içip dinlendikten sonra sonunda Azadi Tower'a geldim. Azadi Tower yani Azadi Kulesi olarak çağrılıyor. Azadi aynı zamanda onların dilinde özgürlük anlamına da geliyor.
This is the main square of Tehran, the biggest square of Tehran also.
Yeah.
And it's built before the revolution.
Before the revolution.
Yeah, it's before the revolution. I think it's finished in 1971. Azadi Tower, but it means freedom.
Azadi
Azadi means freedom.
in Persian.
Yeah, in Persian.
Yeah.
But before the revolution, it was called Shahyad Tower. And Shahyad is like the monument of the king. But after the revolution, the name is changed. And it's a beautiful tower.
Yes, it is.
<laughs>
It's really good. I don't know, it's like something magical, look like different.
Yeah, it has a feeling.
Yeah. First time for you also, you see from here, right?
Yeah, <laughs> I was always circling around it like in cars, but it's my first time to coming inside.
<laughs> Right. Yeah.
There is a museum under the ground.
Underground has a museum.
Yeah, under here, yeah.
Museum is about what?
I'm not sure actually, but I've heard it's like a collection of stones. Some engineer has a really, really great collection. Take a look at
Wow. <laughs> Hem hava çok güzel, şu an birazcık bulutlarla kapalı olması, hem renklerin bu kadar böyle güzel olması, bilmiyorum her hava koşulunda bu kadar güzel mi gözüküyor ama şu an ışıklarla ve o devasa haliyle onun altında olmak gerçekten çok böyle farklı hissettiriyor. Manzara gerçekten bilmiyorum, beni büyüledi. Etrafta sadece araç trafiği var. Yani burası aslında trafiğin ortasında bir meydan. Tahran'a gelecekseniz uğrayacağınız noktalardan, mutlaka uğramanız gereken noktalardan birisi kesinlikle burası. Eğer Tahran'a geliyorsan mutlaka bu kulenin altından geçmelisin.